Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki hesabımda da yerel panayırı bitireceğiz. Buradaki hesabımda kesin bitireceğiz de diğer hesabımda artık malzeme olduğu sürece elimden geleni yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere bugün son gün ve bize ödüller de verecek. Paskalya ziyafeti, 5 adet genişletme izni ve bir türlü bitmeyen etkinlik olarak 250 adet çikolata tavşandan verecek. Hazırsanız hep beraber yapmaya başlayalım sizlerle. Daha öncesinde, yapmadan önce yani size bir derbimi göstermek istiyorum. Kasabama uğrayacağız. Vadiyi halledeceğiz. Bir de tüm hayvanlarımızı uyandıralım, yemlerini de verelim. Bu arada size söylemek istediğim birkaç şey daha var. Şimdi haftaya salı günü kamyon etkinliği varmış. Hatta genişletme malzemeleri verecekmiş. O yüzden yani çok kararsız kaldım. Hepsini satmayacağım demiştim ya geçenki videoda size. İşte elimdekileri satmak istiyorum diye. Çok uzun süreli yapılması zor olan malzemelerimi yapmayacağım. Hani böyle daha kolay, hemen pratik yapılabilecekleri satmak istiyorum bugün. O yüzden hepsini satamayacağım maalesef. Çünkü genişletme malzemelerine de ihtiyacım var. Gördüğünüz üzere 2 adet işaret kazığı hala bulamadım. Ve şey yapmak da istiyorum. Elde etmek de istiyorum. Belki hayvanları uyandırırken, yemlerini verirken gelebilir, bulabilirim ama biraz zor. Bazen çok sıklıkla tapu veriyor. Aynen bu şekilde çivilerden verebiliyor. Şimdi bakalım. Minik hayvanlarımızı da uyandıralım. Bunlar minik değil gerçi. <laughs> Şimdi şunları şöyle yemleyelim. Bu arada yakıt çarkında çevirme hakkına sahip olmuş olduk tekrardan. Şimdi daha bakmadım vadiye, neyi yaparsak benzin hakkına tekrardan sahip oluruz diye ama çoktan yapmaya başladık bile. Şimdi bunları da uyandıralım. Hemen ya, umarım işaret kazığı toplayabilirim bugün. Bu arada dün şey etkinliği vardı, kasaba etkinliği vardı izlemeyen arkadaşlar için. O videoyu da çektim. Belki şu anda tek tek malzemelerini almaya, hizmetlerini hatta almaya devam ediyorlar. Belki oradan kazanabilirim. Şu an onlara da bakacağım. Hizmetlerini almışlar. Ellerinde ödüllerle beraber bekliyorlar bizleri. Umarım biri de işaret kazığıyla gelir yani. 2 taneye ihtiyacım var. Ama kimse vermedi şu an. Bunlar hazırdı ama vadide kullanmak istiyorum aslında. Olur da, ay vadide diyorum. Burada kullanmak istiyorum aslında. O yüzden birazcık kasaba kısmını bekleteceğim. Şunları vermek için. Hepsi hazır çünkü. Bakalım. Yani işaret kazığı veren yok maalesef. <laughs> Bakıyorum. Evet. Ne veriyor? Maalesef. Kutulu şeyden verdi.
Şimdi mor olanlar hala devam ediyor bu arada etkinlikleri. Son hizmetlerini alıyorlar. Dediğim gibi bu etkinlikler biraz uzun sürüyor. Gördüğünüz üzere morla kaplı hiçbir hizmet almaya gelen arkadaşımız yok. Misafirimiz yok. O yüzden şu anlık hepsini yolluyorum. Onun haricine bakıyorum. Şu anda bunlar duruyor. Hizmet alacaklar. Aynı şekilde şu anda burada havuca ihtiyacımız olduğu için şey yapmıyorum. Şunu verebilirim. Şimdi bu kısma bakıyorum. Buradan da daha eksiklerimiz var. Şimdi havuç diyor bize. Havucumuz tamamen yetmedi. Şunları birazcık dolduralım. Zaten ne kadar sürede? 10 dakika sonra dolmuş olacak. O sırada biz de başka görevlerimizi yapmaya başlayalım artık. Daha hiç başlamadım dediğim gibi. Şimdi hem XP kazanıyoruz dediğim gibi hem de altın kazanıyoruz. Olması lazım bundan. Evet var. Şimdi bakalım. İlk günün bonusunu da kullanmaya hak kazandık. Şimdi onu oynayalım. Daha sonrasında devam edelim. Yani kazmaya mesela ihtiyacım var. Derbi kısmını da göstereceğim size bu arada. Şimdi bonusumu bitiriyorum. Tekrardan oynayacağız nasıl olsa. 2 tane hakkımız var. Şimdi devam ediyorum. Evet, portakal suyum da vardı. Çok şükür ki. Şimdi şu anda bir tanesinden gidiyorum aslında. Hemen domates ekmek istiyorum. Ekelim. Ekmişimdir daha önce. Bir bakalım ona göre. Tekrardan bonus oynama hakkına sahip olduk bu arada. Onu da oynayalım hemen. Şimdi ben böyle üçlü şu üstteki iki tane ve alttaki köşedekini hep tercih ediyorum ve bu aralar tutuyor. O yüzden bu hakkımı şey yapmak istemedim. Başka ilerleterek kullanmak istemedim. Şimdi evet ya muhtemelen bitireceğiz. Hepsi var. Ay kendi kendime nazar değdiriyorum ya. Hemen bir tane, ay burada değildi o. Hemen bir tane koyalım. Tamam. Onun haricinde zaten diğerlerini yapacağımız için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tekrardan ay bir tane kalmış bak böğürtlenli kekten. Hemen dolduralım. Tamam, doldurduk. Bu arada evet kazandık. Yani en önemlisi 500'e gelmek olduğu için 5 tane genişletme iznini, Paskalya ziyafetimizi ve 250 adet çikolata tavşanımızı kazandık. Gördüğünüz üzere 448 oldu. Bunları da neye harcayacağımı gerçekten bilmiyorum. Şunun boyutuna bakmak istiyorum. Küçükmüş. Bunun boyutu küçük. Yani bunu dediğim gibi şu anlık dekorasyonları kaldırıyorum ve neyi kullanacağımı bilmeden şey yapıyorum, tutuyorum. Hemen şunu da koyalım.
Tamamdır, bu da oldu. Şimdi devam edelim. Şimdi bu neyleri? Şunları vermeye başlayalım. Lahana falan bunları daha sonrasında vereceğim. En son çare olarak düşünüyorum. Şimdi dondurmalarımızı da verelim. Lahana çorbamızı da. Aynı şekilde ananas pastamızı da. Hem onların XP'leri daha çok. Bakalım, evet aynen öyle. Ekmeğimiz de. Yani evet bitiyor. Ananaslı suyumuzdan yeteri kadar yokmuş. Şunlardan vermeye devam edelim. Yani bunu da verince bitiyor. Ama ben elimdekileri aslında yok bitirmeyeyim yine de dediğiniz gibi. Şimdi mecbur bunu vermek zorunda kaldım. Evet bitti. Yani bunlar için bu saatten sonra yapmak isterseniz eğer şey olmuş olacak. Ekstra XP ve altın kazanacaksınız. Ama ödüllerinizle ilgili şeyler bitti. Gördüğünüz üzere panayırımızı bitirdik. Ödüllerimizi de aldık. Bakalım kaç tane olmuş bu arada? 5 tane olmuş hediye civcivimizden. Civciv hediye çekimizden daha doğrusu. Şimdi genellikle civciv hediye çeklerinde 9 tane olunca kuşlardan alabiliyoruz. Zaten şu anda benim bildiğim kadarıyla, bu arada yanlışım varsa düzeltebilirsiniz, yorumlarda yazabilirsiniz. Sadece bu civciv hediye çekleri kuşları almak için kullanılıyor. Çünkü ben başka bir yerde görmedim. 73. seviyeye geldim. Bu zamana kadar hiç görmedim. O yüzden bilemiyorum yani başka bir şey için kullanılıyor mu. Onun haricinde şimdi vadiye uğrayabiliriz. Evet 9 geldi. Tekrardan çevirelim. Tekrardan çevirme hakkına sahip olmuştuk çünkü. Bu arada şeyin bitmesine, vadinin bitmesine de 4 gün 23 saat kalmış. 2 tane 9 çıktı. Gayet iyi. 18 tane benzin kazandık. Çünkü bunları toparlamam lazım. Dün bunlardan aldım dediğim gibi. Tokmak ve genişletme izninden aldım. Bir gün 23 saat sonra açılacak olandan da dediğim gibi taslak ve tokmak almaya devam edeceğim. O sırada da jetonlarımı doldurmam gerekiyor tabii ki de. Lokantaya uğramam gerekiyormuş. Öncelikle lokanta aşağı kısımlarda. Yavaş yavaş gidebiliriz. Yani genellikle aslında pembe jetonun olduğu kısımlara da uğramak istiyorum. Çünkü pembe, ay kırmızı pardon, pembe gibi duruyordu. <laughs> Onlara ihtiyacım var. Ona ihtiyacım var yani. Şimdi yavaş yavaş giderken tamamlamış da oluyoruz. Yolda hallediyorum da. Gayet iyi. Günlük görevlerimizin 3'ü tamamlandı şu anda. Bir tek lokantaya uğramam kaldı. Ona da uğrayacağım şimdi. Hemen yumurtamızı toplayalım. Yumurtamız artık bitmiş.
Yani işaret kazığı versen ne olurdu sanki şu anda? Tam şu anda yani. Hemen gidiyorum ve veriyorum. Buradan da kazandık. Lokantamıza da uğrayalım. Günlük görevlerimizin hepsi tamamlanmış oldu. Hemen bakalım ya. 2 tokmak verdi. Keşke 2 işaret kazığı verseydin de hemen bir alan açsaydım. Şimdi size derbi kısmını da göstermek istiyorum. 37.000 puana sahibiz şu anda. Hemen şunları silelim. 326 olanları. Şu anda arkadaşlarımızın bitirmesine de az kaldı. Seviye yani şey olarak da birinciyiz şu anda ama ikinciyle aramızda çok az bir puan var. 40.000'e gelebilir miyiz bilmiyorum. Ama ikinciyle kıyasıya rekabet içerisindeyiz resmen. Bu kısmımız da bu şekildeydi. Şimdi kasaba kısmına uğradık. Hemen bir bakalım eksiklerimizi, yerel panayırda veremediklerimizi eğer kullanmadıysak verebiliriz. Şu şekilde bu şu anda oluyor. Onun haricinde havucumuz da olmak üzere. Onlar hemen bakalım. Bir dakikası kalmış. Hemen gözüme çarptı. Buradaki hayvanlarımızı da uyandıralım. Ve burada yapabilecek işlemlerim bitti. Zaten geri kalanlarını yapmıştım. Şimdi şu çarkı feleğimizi de çevirelim. Daha sonrasında diğer hesabımıza uğrayalım. Oradaki yerel panayır kısmımızı da bitirelim. Çünkü kasabayı bitirdik. Hayvanlarımızı uyandırdık. Daha sonra işte dediğim gibi şu an elimdekileri satsam mı satmasam mı çok kararsızım. Çünkü şu an ağılım da boşalmaya başladı. Salı günü olacak olan etkinlikte genişletme malzemeleri vereceği için daha çok yapmam gerekiyor hatta. Şu fırında patatesi falan koyalım. Sarımsaklı ekmeğimizi koyalım. Bir de şunu koyalım. Buradan da hemen bitmiş zaten çoğu etkinlikten kalma. Hemen dolduralım. Ve koyalım tereyağımızı 2 tane, kremamızdan ve bir tane de peynirden koyalım. Yapmaya devam etsin. Şimdi hemen hayvanımızı da doyuruyoruz. Tekrardan yakıt çarkını çevirebiliriz bu arada. Bugün bu arada koyunda, keçide ve tavukta daha kısa sürede bitirme, yani çabuk olma etkinliği var. <laughs> Konuşamadım. Daha hızlı yem veriyor yani. Şimdi tekrardan dolduruyoruz. Şimdi diğer hesabımıza uğrayabiliriz. Bakalım orada yerel panayırda ne durumdayız. Zaten onun da sonuncu günü ve ilk etkinlikleri bitirdim. Bu arada bakalım burada ne kadar kalmış. Beğenimiz 49'da kalmış. Şimdi oy vermeye başlayalım bu arada. Oylamamızın bitmesine de bir gün kalmış dolu dolu. Hemen en çok görevi tamamlayan arkadaşlarımıza veriyoruz.
Yani her zaman böyle yapmıyorum dediğim gibi. Şu anda başka şeylerle ilgileneceğim için birazcık hızlı oylama yapıyorum. Hemen bitirelim. 16 görev tamamlamış. 11 görev tamamlamış. 12, 12 ve bitti. Şimdi hemen bakıyoruz. 70 tasarım beğenmemiz lazım ve 50 beğeni almamız lazım. Ben 49 beğeni almışım. O yüzden şu an herhangi bir şeyi bitirmemiş oldum. Şimdi hemen bakalım ve yerel panayırımızla ilgilenelim. Bu arada hiçbir şey de yapmamışım. Yani ben bu çiftliğime yerel panayır veya size bir şey göstermek harici hiç girmediğim için ya kendi hesabımdan transfer yapacağım ya da elimdekilerle diyeceğim ama hiçbir şey yapmamışım. Hemen şöyle bakmak istiyorum. Havucum dahi yok. Koymuşum ama şey yapmamışım. Hemen bakalım. Şimdi en azından bir tane havuç vererek başlayabiliriz. Burada da dondurma makinesinde ilk dondurmamızı da yapmış olduk. Hemen umarım vardır diyerekten yavaş yavaş gidiyorum. Çok şükür varmış. Ya, hamburgerim falan hiç yok. Burada koyarsam bitiremeyebilirim. İlk bonusumuzu oynayalım hemen. Yani çok çok güzel ödül vermiyor bu arada. Ama yine bakacağım. Evet, bu taktik <laughs> bende işe yarıyor. Hemen hızlıca esmer şekerim koymuş olmam lazım. Ama 4 tane koymuşum. Maalesef bu da olmuyor. Yani hepsini bitiremiyorum. <laughs> Ama şurada tamam bitirebiliyorum. Bir dakika. Yani kıyıdan da köşeden de olsa yine de bitirebileceğim gibi geliyor. O hissiyat var şu anda. Hemen bakalım hızlıca. Ya 4 tane balık şu anda bulabilmek imkansız gibi bir şey. Ama kendime satabilirim. Ya bende de çok arkadaşım olduğu için bir ürün satışa koyduğumda hemen satılabiliyor. O yüzden korkuyorum aslında biraz. Havuçlu pasta, balık burgerim benim de yok bu arada. Yün kovboyum var, balık turtam var. Onlardan birkaç tane hemen kendi hesabıma transfer yapmak istiyorum. Hemen birkaç tane en arka kısma koyacağım. Ya 1 TL'den koyarsam kesinlikle satılacağına inanıyorum. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şimdi bu yünden lazımdı. Hemen 2 tane yünden koyalım. Ya umarım satılmaz. Şu şekilde fiyatlarda koyacağım bu arada. Bir tane esmer değil beyaz şekerime ihtiyacım vardı. Hemen bakıyorum. Ya şu anda <laughs> stresten de gördüm tamam. Yani yerde şey yapsın istemiyorum. Umarım satılmaz. Şu anda bunların ikisini versem de olur bu arada. Balık şeyim de yoktu. Hamburgerim de yoktu. Hamburger de verelim.
Umarım kimse almaz diyerekten hızlıca balık şeyim, balık turtam göremiyorum. Neyse şu an bunları bir hemen alayım. Daha sonrasında devam ederim. Şimdi buradan da hızlıca, burada da çok arkadaşım olduğu için hızlıca hemen şu kısımda, en üst kısımdan kendime giriyorum ve çok şükür kimse almamış ve hemen. Ay ben beyazdan sattım, esmermiş ya. Of. Her neyse şu an şunları bir halledelim. Neyse ki varmış. Şimdi hemen mısır bence bulabiliriz. Ay cheesecake'ten varmış. Patlamış mısır. Evet. Ay satılmış ya. Neyse patlamış mısır illaki bulabileceğime inanabiliyorum. Veya arkadaşlarımı gezerim. Şimdi hemen bakıyorum. Şu an hiçbir şeye sahip değilim. Kaza sahibim. Tamam. Şimdi bir kere daha bonus oynayabiliyoruz. Çok şükür ki ya en azından hani bitiremesem bile size 500'e kadar göstermek isterim. Bu taktiğim işe yaramadı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi esmer şeker değil beyaz şeker vermeye gidiyorum kendime. Havuçlu pasta vereceğim. Ve patlamış mısırım varsa patlamış mısır vereceğim. Umarım unutmam <laughs> bunları verirken. Şimdi beyaz şeker. Unutma Öykü, unutma. Şimdi beyaz şekerden veriyorum. 2 tane. Daha sonrasında havuçlu pastadan, balık turta, tamam. Balık turta bir tane ihtiyacım vardı. Balık turta verebilirim. Aynı şekilde başka neyden vardı? Patlamış mısır. 2 tane şöyle koyalım. Ve gidelim kendi hesabımıza. İkisi de benim hesabım da şu anki hesabımıza gidelim. Hemen satılmadan umarım. Tamam, şunları da aldık şu anda. Ve tamam, devam ediyoruz. Kızarmış domatesin nasıl olmaz ya? Heh, en azından pastırmalı turtam varmış. Havuç suyumdan hiç yok. Şimdi bundan koymamış mıyım? Ay yine mi koymamışım? İnanamıyorum kendime. Ay yine beyaz şeker koymuşum. Şaka gibi. Şaka gibi. Neden beni uyarmıyorsunuz? Her seferinde kendime beyaz şeker koymam şaka mı şu anda? Çok sinirlendim kendime. Buradaki beyaz şekerlerimi de bitirdim bu arada.
Ya aşırı sinir oldum kendime. Bu kadar B12 olamaz yani. Heh. Sadece esmer şeker koymaya geldim resmen kendime. Tamam, devam ediyorum. İşte insan iki tane hesabının olması kadar güzel bir şey yok. Çok şükür ki. Satın aldım değil mi? Heh. Tamam, verelim. Yumurta diyor. Yumurtayı da şuradan toplayalım. Resmen şaka gibi bir şeydi ya. Eğer izlediyseniz bu kısmı çok gülersiniz. Burada da tavuk yemi, domuz yemi ve koyun yeminde varmış. Hızlı üretim. Şimdi şunları şöyle koyduk. Tamam, devam edelim. Ay, 5 tane toplamışız. Hemen hepsini de yemleyelim. Şimdi devam ediyoruz. Ya en azından dediğim gibi 500'e kadar gelsek. Hiç yok ya, hiç yok. Havuç turta. Şimdi arkadaşlarımızdan istesek bir tanesi aktif, o da ben. <laughs> Yani bu şekilde havuçlu turtadan verebilirim. Diğer hesabımdan kendime ve pankek varsa pankek vereceğim. İkisiyle beraber 500'e geçiyorum. O yüzden en azından sizinle beraber bu kısmı bitirmek istiyorum. Birazcık diğer hesabımda zorlama gibi olmuş oldu ama yani sizinle beraberken dediğim gibi giriyorum neredeyse. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Hazır şu an yapıyorken yapmak istiyorum. Ay. Koyalım ki bitsin gitsin. Satışa çıkar. Satılmadığı sürece sıkıntı yok. Buradan hemen satın alımımızı gerçekleştirelim. Hı. Çok şükür. Şunları şöyle verdik. Yerel panayır takviminde şu anda bitirdik. Hemen elimdekileri de bitiriyorum bu arada. İyi ki satmışım. Hızlı hızlı. Ya 9 tane normalde de yapamam. 636 puana eriştik. Hemen kendi hesabıma, ana hesabıma, ay ana hesabıma diyorum. Buraya geçtim. Burada 2 tane diyor. Evet, 2 taneyi de verelim. 5 tane diyor. 5 tane yokmuş. Şu an 4 tane var. Hemen yenilerini de dolduralım.
Buraya peynirimizi, kremamızı, tekrardan ben bunları yemlerim zaten. Tamamdır, bu kısmımız bitti. Burada bir tane pankek yapabiliriz. Şu anda tamamdır. Hemen ahududulu kekten yapalım. Arkadaşımız da yardım etmiş sağ olsun. Hemen havuç suyu, domates suyu ve başka neye ihtiyacım vardı? Havuç suyuna ihtiyacım varmış daha çok. Bundan koyabiliriz. Havucumuz yok. Hatta direkt havuç satın almam lazım bir yerlerden. Ya da arkadaşlarımızdan isteriz ki, evet arkadaşlarımızdan isteyelim. 10 tane havuç alsak yeterli. Şimdi burada yani ben çoğu şeyi satın aldım. Daha başka ne almalıyım bilmiyorum. Çok fazla çünkü oldu. Hadi paskalya sepetinden bir tane daha alayım. Yumurta fenerim yok. 2 tane ondan alayım. Pati izlerinden alayım. Yeter ki elimdekiler bitsin. Testere ve baltamı da alırsam hatta. Şu an hepsi bitti gördüğünüz üzere. Her şeyi aldım. Hiç kalmadı. Bir pati izlerinden bir tane daha kalmış. O da zaten Greg her yerden verdiği için ki Greg'in ödülleri de bitti. Her yerden verdiği için gerek duymadım hiç pati izlerine. Şimdi burada eksiklerimizi koyalım. Daha sonrasında da videomuzu artık kapatalım. Çünkü yerel panayırla ilgili bütün alanlarımızı iki yerde de bitirdik gördüğünüz üzere. Arkadaşımız da sağ olsun. Kim olduğuna bakacağım şimdi. Arkadaşımız da hemen yardım etti. Burada çoğaltalım şimdi. Bunları da aldığımıza göre dediğim gibi bunları ayrı bir dekorasyonla video çekeceğim. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.